Ne ihtiyacım varsa, ne düşmanım varsa onun Rabbi de Allah, benim Rabbim de Allah. Madem hepsinin Rabbi Allah, madem başıma gelenleri yaratan Allah, madem bulunduğum bütün ahvalden haberi olan Allah'sa, madem Allah'ın haberi varsa ben kime güceneceğim, kime darılacağım ki? Madem her şeyin dizgini sadece Allah'ın elindeyse ben kimden isteyeceğim ki? Bitti, bitti. Huzur burada, mutluluk burada, saadet burada. İşte o kelime-i tevhid buymuş, görüyor musun? La ilahe illallah. Çektik mi böyle çekmek lazım değil mi? Kalben böyle. Sen varsın yetersin ya Rabbi.